yedinci günden herkese merhaba. E, dün de söylediğim gibi e, günlük videolarımıza devam edeceğim. Sonrasında e, topraksız tarıma nereden başlanır, nereye gidilir tarzında bir video çekmeyi de planlıyorum. Bugünkü güncellememiz biraz kısa olacak. Hem misafirlerim var hem de e, biraz yoruldum. Bugün toprak işi olarak çok işimiz vardı. Eh, tabii o da yakında e, videoların konularına dahil olacağı için orada iş yapmak zorundayım. Onu da bir an önce bitirmem gerekiyor. En azından e, bu Mayıs'ın sonuna kadar şu toprak işçiliğini de bitirmem gerekiyor. Bakın e, daha önce de bahsettiğim e, çürüdüğü halde, hani çürük gibi gözüktüğü halde içinden yeni yeşil yapraklar çıkartan çileklerimizden bir tanesi. Yani bunun gibi birkaç tane daha var. Birkaçtan fazla var tabii de. Ee, yani bunlar umut veriyor. Bunlar insanı bu işe daha çok bağlıyor. Daha en azından mutlu ediyor. Yani bakın mesela şurada da içinden çok küçük bile olsa yeşil çıkmaya başlıyor, başlamış. Ee, bu şekilde olan bitkileri gördükçe daha da hoşumuza gidiyor. Ee, bugün dediğim gibi size çok uzatmayacağım. Ee, bir iki dakika içerisinde bu güncellememi verip işime geri döneceğim. Ee, normal gübreli sulamaya başladık. Dün akşam ilk gübreli sulamayı verdim. Ee, onun dışında bugün pek rüzgar yoktu. Dünkü rüzgara oranla çok çok azaldı. Gayet iyi bir hava durumundayız şu anda. Yani burada ağaçlar çok hafif sallanıyor. Bu tam istediğim hava bu aslında yani. Ne böyle çok sıcak ne çok rüzgarlı. Ee, tam böyle istediğim hava bu. Bu şartlarda olduğu zaman hani insan on iki saat, on altı saat dahi çalışası geliyor. Hiçbir sıkıntısı olmuyor. Ama çok soğuk olduğu zaman, çok sıcak olduğu zaman insanın maalesef çalışma azmi de kayboluyor. Ee, burada da karşıda güzel fidelerimiz var. Domateslerimizin durumu aynı şekilde devam ediyor. Gayet iyiler. Ee, orta tarafa kadar yürümeden videoyu bitiririm diye düşünüyorum. Ee, gayet güzel durumda olan bitkilerimizden bir tanesi. Bir diğeri ve bir diğeri. Ee, bugünlük bu kadar diyelim. Ee, artık yarın görüşmek üzere. Umarım e, işlerimi bugün bitiririm. Yarın da size bunları anlatabilirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.